Alo İyi günler, Orzins Press mi? İyi akşamlar abi, evet Mesaj gelmedi bana, halleri aldınız, ne zaman geleceği hakkında, fiyatın hakkında Hiçbir şey, mesaj da gelmedi, kağıt da vermediniz Nereydi abi şeyin? Eşşabbaşa Mahallesi, Zehra Abi araya pazar girdi, bugün çalışmıyoruz, yarın gelir mesajınız Ama halları halları... aldınız Abi aldık halleri da. dükkana götürüp indirmedik, halleri aldık Servis arabası evin önünde bekliyor Peki sorayım ben, ne zaman gelir? Çarşamba günü gelir abi. Tamam. Yani kurumadan gelmesin de. Ya da temizlenmeden. Abi biz arıları yıkamaya aldık zaten. Niye temizlemeden getirelim? Veya ıslak mı teslim ediyoruz? Yani? Ben kaç tane alıcı evi yedim. Kimisi ıslak ıslak gönderdi. Kimisi temizlenmeden gönderdi. Vallahi ben size şimdi... daha önceden gönderdim, denedim. Temiz gönderdiniz, kurudumuş gönderdiniz. Yine aynı şekilde temiz ve kurumuş şekilde istiyorum Mehmet Bey. Anladın bir dakika. dakika. Ne bir dakika abi. abi, hayırdır? Gecenin on aramışsın bır bır hayırdır? Ne istiyorsun abi derdin mi? Çünkü benim sözümü, sözümü kestiğin için anlamadık. Benim sözüm bitmeden konuştum. Lan abi oldum. gece gece piyangodan mı çıktın? Özünü seveyim ya. Kardeşim gene sözümü kestim bak. Bak benim derdim an, yani anlat, anlatma. Yan, yani halımı yıkamak istiyor musun sen beni? Ya aman nalet olsun yıkamayan istemiyorsan gerek bırakıveren sabahleyin. Hayır lan halımı yıkamamı istiyorum ama eğer sen benim de dinlemeyeceksen ben nasıl anlatayım? abicim geldim. ben ne diyorum ki her şeyin bir vakti zamanı vardır. Saat 11 olmuş diyorum. Şimdi mi geldi aklına? Dün yedin abi. Ya ama sözümü kestin sen benim. Ne oldu o zaman? Dünya mı yıkıldı sözümü kestiysem? Allah Allah. Ya anlatamadım derdim onu da istiyorum ben e, sana. Derdin ne o zaman anlat diyorum ben hadi anlat. O zaman sözümü kesme beni bekle biraz. Yani tamamı bitsin. Bak sözümü lafım tamamı bitsin ondan sonra Lan anlat. Lan abi bak. Allah karına sabır versin tövbe ya Rabbi. Gözümü seveyim kapat tamam ya yarın gelir mesajım mesajım. Yedin Hayır vallahi. canım. Ben bak sen beni hala gene kestin o zaman. Gene kesiyorsun şu anda. Allah'ım ben sallallahu seyyidine Muhammed'e Resulallah. Buyur abi ne istiyorsun? Bak benim sözümü kesmeden dinleyeceksen konuşayım. Ha dinleyin hadi. Heh, şimdi kardeşim benim. Heh. Sen ne zaman aldın benim halları? Bugün sabah mı sabah aldın? Sabah aldım. Dün sabah mı aldın? Ne zaman aldın? Dün sabah mı aldım benim halları? Sen ne zaman verdin bilmiyorum abi. Bugün günde 300 tane eve gidiyorum. Hatırlamıyorum yani. Ha, sabahını ne aldın? Tamam. Evet, tamam. Sabahın, e, tamam. Sabahın halları götürüyorsun da. Ben atmıyorum. Bak ben ben burada kimsin? Kim, kim, yani ne, ne, neden yani götürüyorsun hallarımı? Ne? Ee? Ama kağıt Lan, vermiyorsun. Lan rüçük ısırık dört tane mı kaldım senin? Ben yirmi senedir alı yıkıyorum. Sen ya benim yine ısırık ısırık Ya <laughs> hay anasının sözünü mezunu tövbelerim estağfurullah ya. Tamam sen ne, ne de mesaj attın. Tamam. Ama hallarımı aldın gittin. Tamam. Abi, e abi yani senin sen sattım ben biliyor musun? Ben hırsızım. Kardeşim sen ben empati yap bak. Sen beni dinlemiyor musun? Ya neyin empatisini de. yapacağım? Ben de sana diyorum ki. Aldığım Hı. gün, pazar günü çalışmıyorum, dükkana gitmedim. Dükkan açılmadı. Halıların ölçülmedi. Ben neyin mesajını atacağım sana diyorum. Ölçmedim ben da ben daha tamamını bitirmeden ne konuşuyorsun daha? Gene, bak ben hala bitirmeden sen gene girdim. Ne demek istiyorsun? Lan böyle küfür yine... mü istiyor canın? Gece gece kapat şu telefonu lan. Başlat balık Ben küfür falan etmedim bak ben sana karşı. Hala küfür etmiyorum. Ben sana derdimi anlatmaya çalışıyorum. Ben de sana derdimi anlatıyorum. Diyorum ki yarın gelir senin kafan mı güzel? Anlamadım ben, ne yapmaya çalışıyorsun ya Allah Allah. Yapmaya çalıştığım, derdimi anlatmaya çalışıyorum. Sen benim sözümü kestiğin için hala anlatamıyorsun. Senin konuşman bitmiyor, sen dulgar gibi konuşup duruyorsun. Ben anlamadım bu işi. Çünkü sözümü kesiyorsun, anlatamıyorum. Her seferinde baştan başlamak zorunda kalıyorum, tamam. sen böyle yaptığın için. Beğen de sana diyorum Bak ki, ben... senin evet. alınının, kiliminin, senin bir, bir Çünkü benim biraz sıkıntılı bir an, biliyorsun ben 46'lıyım. Ondan sonra evet. birbirimizi kırarız. O yüzden hiç birbirimizi kırmayalım. da sabah akıllı akıllı konuşalım. Gece 11'de iş yapmayalım yani. Kardeşim bak ben o zaman bak senin sizin kesilmeden dinleyeceksin. Ben de ben de anlatacağım derdim o zaman bak. Yani sen madem anlaşmak istiyorsun. ben de anlaşmak istiyorum. Senin sözün bitme ha dinleyen hadi bir daha sabır. Çünkü kesip duruyorsun. Hadi başa dönelim tamam. Ben senin malları aldım bir gün sabah hangi günse neyse aldım götürdüm. İş vermedim fatura vermedim. Ölçülerin mesajını yollamadım. Ben inmeyeyim, cimmeyeyim. Buraya kadar anlaşıldı. Tamam, sonrası ne abi? Sen mi konuştun bak şimdi. Ben onları başta anlatmak zorunda kalacağım. Şimdi bak, sen benim pallarımı sabahına aldın, götürdün. Ne fatura verdin, ne mesaj attın, ne başka hiçbir şey yapmadın. Şimdi empati ya, Sen kendini benim yerime koy. Koydum. Peki yani koydun ha. Evet. Benim bu, adam benim hallarımı aldı. Ne tamam. mesaj attı, ne fatura tamam. verdi, ne hiçbir şey yaptı. Tamam. Ben yani tedirgin olmaz mısın? Sen sana Lan, hiçbir ihtiyamda bulunmuyor. Lan Anasını satenlerin vurun kafayı yatarın. Gecenin 11'inde bunu mu düşünürüm ben? Senin kafa güzel vallahi. Gene kessin sözünü. Dayı sabrımı zorlama. Bak yemin ediyorum. Gün yüzüne çıkmamış küfürler ederim. Ben sinirli adamım. Ben 46'lıyım bak. Kapını andırıyorsun. Etme diyorsun sana. Tamam kardeşim. O zaman yarın hallarım bak ben, ben madem öyle söylüyorsun e, benim sözümü de dinlemiyorsun. Sözümü kesip de duruyorsun. Lan la, bitmiyor. Senin karın ailen Allah sabır versin. Nasıl bir adamsın ya? Tamam. Ya, yarın getir kardeş. Ben e, madem öyle diyorsun ben ne diyeyim sana? Lan halın ben la, sözümü de... dinlemiyorsun. Bak tövbe ya sabır. Allah'ım mesallelâ seyyidine Muhammeden. Tamam. Doğru, tamam. Sabır çektim devam. Ya, yarın, yani... E, yarın he, tamam hallerin getirin. Tamam kardeş şey oğlum. Hadi iyi geceler. Saat 11'de arama bir daha ben. Sağ ol. Hadi ben senin de, kafa ben. güzel. Yalınız benim karşıma tamam. çıkmam. Valla bunun hesabını bilmiyorum. Çok sinirlendim şu an. Ben sabaha kadar uyuyamam. Sen şimdi uyursun yalnız rahat rahat. Tamam yarın getir. Anlaşamıyoruz. Abi sözüm ses tutturuyor sana. Ne yapayım ben? Senin sözünü de sana da dilini kesme değil Dua et diyorsun. sen. Sus lan bile. La? Tamam, ya sabır ya Resulullah. Kapat da. Tamam kapatıyorum. İyi günler.